Direkt abi. Direkt jen. Direkt jen abi. Acaba katiller ne?
Ananı sikeyim, o ne?
Oğlum sol tarafta kocaman gözüküyor lan.
Zombinin doğduğu yere bak kanka.
Kimmiş katil?
Ha ben oğlum gördüm. Ananı sikeyim, nereye kayboldu?
Kanka. Orada birisi var. Kim o? O face mi o?
<laughs> Orada
Sana bir şüphelendim kanka. Kanka vallahi bir şey gördüm orada. Orada.
Michael olabilir.
Yok.
Oğlum bir dakika,
Terörist.
Palyaço, palyaço, palyaço.
cam kırma sesi geldi. Palyaço. Aynen, cam kırma sesi geldi.
Geldi kanka. Geldi kanka.
Oy!
Olmadı.
Ananı sikeyim.
Al, Oğuzhan şu medkit'i al.
Hı.
Medkit'i al gel.
Doğru kanka, adam orada gelecek kafamıza şimdi ver.
Kanka bu ne? O harika.
Almaya çalışıyorum. Karşıma öyle orospu çocuklar atıyor ki. Ya ben ne yapıyorum kanka? Sabotaj yapıyor içeri. <laughs> Amına koyayım, sabotaj oturdu.
Öldürdüm. Aldım klibini aldım.
Katil misin? Abi çek burada mı? Burada mı? Burada abi.
Ben niye bağırdım ama?
Allah ben bağırmadım. Katil Freddy Krueger.
Ben bağırdım ama.
Ses nerede abi? Açayım şurayı bir versene bana bir şey. Mor medkit. Medkit diyorum amına koyayım. Mor fener versene.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Erken basmasaydın keşke. Basıyor.
Medkit verdi abi. Medkit verdi. Başka perk herhalde yani.
Yarrağı yedim. Oba. Hop. Oba.
Hmm.
Abi demonun perk'ü var ya.
Ya Nil, ben o ışık oyununu yedim mi? Ben o ışık oyununu yedim mi gerçekten?
Beni gördü ya.
Yok mu beni kurtaracak bir delikanlı? Arayış içinde olan biri kurtarmayacak mı beni?
Abo.
Adı İsmail Gür.
Yetim kalıyor adam bu arada. Şehit oluyor dümdüz. Abi. Vurmak da o neyse.
Nasıl vurdu la?
Vurmak da o neyse. Bağıracağım şimdi Ahmet. Oz bekle. Geliyor. Bak geliyor.
Ananı sikeyim, orası saplamadı.
Bağırmadı.
İso kapıya git, kapıya.
Ya mı gideyim? Geldim. Hız bastım geliyorum ya. Belli ki gençlerin orada. Geldim. Gider misin lütfen? <laughs>
Bende la.
Ben gelirim sana bekle.
Bende Esma ben.
Ben de alacağım.
Bağırmadım.
Ananı sikeyim, fake'e bak.
Merve zaten açmış birazını da.
Özel bir sana geliyor. Ahmet Ahmet.
Vursun bana kanka.
Mervem kapıya gelebilir misin biraz önce kaçtın?
Tamam geliyor.
Abo.